Merhaba, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm Türkiye'nin en eski üniversitelerinden, en eski fakültesinin yine köklü bir bölümü olarak gençlerimize eğitim vermektedir. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümleri Türkiye'de üniversite gençliği arasında ve sosyal bilimler içindeki imajı ve yerini giderek artırmaktadır. Bunun nedenleri olarak bölümün genel olarak sosyal bilimler içindeki imajıyla program ve ders içerikleri ve bu ders içeriklerinin öğrenciye hayatı ve dünyayı anlama konusundaki yaptığı katkı itibariyle öne çıkmaktadır.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler disiplini ne yapar? Basitçe dünyayı anlamaya çalışır. Ama bu o kadar da basit bir iş değildir. Tabii Türkiye'deki 80 milyonun hemen hemen tamamı siyaset bilimcidir. Kendilerine sorsanız siyaseti, dünyayı, Türkiye'yi çok iyi bilirler. Dünyayı yöneten aileler vardır, Illuminati vardır, üst akıl vardır. Eğer dünyayı böyle anlamaya çalışıyorsanız internete girip birkaç saat araştırma yaparak bu konunun uzmanı olabilirsiniz. Ama gerçekten dünyada ne olduğunu, Türkiye'de ne olduğunu anlamak istiyorsanız, ne oldu, neden oldu, nasıl oldu, sonuçta neye dönüştü, bunları anlamak istiyorsanız bizim bölümümüze gelebilirsiniz.
Bölümümüzün tarihine çok kısa baktığımızda Profesör Doktor Esat Çam Hoca'nın 1962 yılı sonrasında Uluslararası İlişkiler Bölümü adı altında oluşturduğu bir temele dayandığını görüyoruz. Yine Esat Çam Hoca'nın gayretleriyle uzun yıllar boyunca burası Türkiye'nin bu alanda yetiştirdiği en değerli akademisyenleri barındıran bir eğitim kurumu olarak da hizmet vermiştir. İlter Turan Hoca, Cemil Oktay Hoca, Şirin Tekeli Hoca, Toktamış Ateş Hoca ve daha birçok değerli hocamızın yetiştiği bir kurum olması anlamında da hem ülkenin kıdemli siyaset bilimi eğitimi veren bölümlerinden birisi hem de çok değerli hocalar ve çok değerli bürokratlar, değerli akademisyenler yetiştirmiş bir kurum olması özelliğiyle de ayrıcalıklı bir yeri olduğunu çok açık olarak söyleyebiliriz.
Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü kapsamlı ve dinamik bir programa sahiptir. Bu kapsam ve dinamizm büyük bir ölçüde uluslararası background'a sahip ve farklı disiplinlerden gelen hocalarımıza borçludur.
Bölümümüzün öne çıkan özelliklerinden biri uluslararası akademi dünyası ile olan güçlü ilişki ağı. Akademik kadromuzda yurt dışındaki saygın üniversiteler ve akademisyenler ile bağlantısı olan çok sayıda öğretim üyemiz var. Pek çok hocamız yurt dışında önemli üniversitelerde araştırma yapmış, değişim programlarına katılmış, ders vermiş veya eğitim almış isimler. Bu da bizim için büyük bir zenginlik tabii. Benzer şekilde bölümümüz zaman zaman yurt dışında çeşitli üniversitelerden gelen araştırmacı ve akademisyenlere seminer, panel veya konferans gibi etkinliklere de ev sahipliği yapıyor. Öte yandan kadromuz küresel boyutta düzenlenen alanımızın en prestijli konferanslarını düzenli olarak takip eden, buralara katılan, buralarda sunumlar yapan öğretim üyelerinden oluşuyor. Böylece alanımızdaki güncel gelişmelere farklı bakış açılarını takip edebiliyor ve öğrencilerimize de yansıtabiliyoruz. Ayrıca tüm bunlar gerek bölümümüzün gerek üniversitemizin yurt dışında tanınırlık ve marka değerine katkıda bulunuyor.
Bölümümüzü tercih ettiğinizde Farabi programı ile yurt içinde, Erasmus alanı dışında kalan bölgelerle ilgili olarak da Mevlana programı ile yurt dışında eğitim hayatınızı renklendirebilirsiniz. Şu an için üniversitemizin yurt dışında Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya gibi ülkelerden onlarca üniversiteyle yaptığı anlaşmalar mevcuttur.
İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümü'nün Erasmus Plus programı üzerinden birçok tipte değişim programı mevcut. Bunlardan biri öğrenci değişimi hareketliliği, biri öğretim üyesi değişimi hareketliliği, biri de staj hareketliliği. Katılımımızı en çok sağladığımız alan öğrenci değişimi hareketliliği kuşkusuz. Ondan fazla üniversiteyle anlaşmamız var. Her sene bu süreç devam ediyor. Genellikle lisans öğrencileri ve lisansüstü öğrencilerini değişim programlarına katıyoruz. Turku Üniversitesi, Gent Üniversitesi, Rouen Üniversitesi gibi Avrupa'nın prestijli üniversitelerinden gelen öğrencimiz de var. Aynı zamanda ondan fazla öğrenciyi de öğrenci hareketliliği kapsamının içine sokuyoruz.
Bölümümüz bir üniversite eğitiminin öğrencilere sunabileceği her şeyi fazlasıyla sunmaktadır. Peki bir üniversite eğitimi öğrencilere neler sunabilir, neler kazandırabilir? Bunları üç başlık altında toplamak mümkün. İlki bilgi, ikincisi yetenekler, üçüncüsü ise çevre. Bilgide hem temel ve kavramsal bilgiler hem de güncel ve pratik bilgiler söz konusu. Yetenekler kısmında yabancı dil, Dijital yetenekler, bunun yanı sıra araştırma yapma ve raporlama gibi kabiliyetler söz konusu. Çevre kısmında ise beraber ders aldığınız arkadaşlardan etkinliklerde tanıştığınız insanlara kadar size hayat boyu yardımcı olacak insanları kastediyoruz.
Bölüm sekreteri olarak sizlere her konuda yardım etmeye hazırım.
Bölümümüzün sunduğu imkanlardan bir tanesi de bölüm kütüphanemizdir. Öğrencilerimiz kütüphanede ders çalışabilir, sınavlara hazırlanabilir, açık raf sistemi ile kütüphaneden istifade edebilirler.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü, Tarihi Yarımada'nın içinde adeta bir ikinci üniversite deneyimi kazandırarak mezunlarını çok çeşitli alanlarda istihdam fırsatı sunabilmektedir. Tabii burada çok geniş düşündüğümüz zaman hemen hemen kamudaki bütün görevlere, başta Dışişleri Bakanlığı olmak üzere yine kamuda son dönemde özellikle Dışişleri misyonu olan bazı kuruluşlara, Yurtdışı Türkler gibi, TİKA gibi, uluslararası kuruluşlara, bunun başında Birleşmiş Milletler var, AGİT gibi uluslararası kuruluşlar var. Rahatlıkla istihdam edilebilecek altyapıya sahip olabilmektedir öğrencilerimiz. Tabii çok daha geniş düşünmek lazım. Bu anlamda siyaset bilimi uluslararası ilişkiler öğrencileri sivil toplum örgütlerinde, siyasi partilerde, birçok diğer sosyal etkinliklerde, sosyal gruplarda da değişik anlamda uzmanlık kadrolarında istihdam edilebilmektedirler. Dolayısıyla buraya giren öğrencilerin geniş bir vizyonla, geniş bir hazırlık perspektifiyle olaylara, olgulara bakmayı edinmeleri gerekmektedir. Sizlerle birlikte bu deneyimi paylaşmaktan büyük memnuniyet duyacağız.